Ozi.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, köyün köyündeki yerler kısmının part ikisine hoş geldiniz. Bugün size Allah köpek var.
Koşma arkamdan koş.
Arkadaşlar işte gördüğünüz gibi burada uzun yol var. Göstermek istiyorum. Uzun yolda işte böyle devam ediyor. Bakın şuradan araba geçiyor. Hesaplar kadarıyla buradan geçmeyecek arkadaşlar. Ya da geçecek. Bilmiyorum. Buraya bakıyoruz. Buraya geçeceğini görüyoruz. Bakın şuradan ve şöyle gidecek dönecek bak. İzleyin. Vahşi bir köpek. Döndü. Döndü. Belli ki bizim evin tarafına gidiyor. Göstermiştim ya evi. Bakın orada çardağı da var. Bir sonbaharda uçurtma da uçurmuştuk orada. Sonbahar gelince e, gidersek uçurtmamı da var. Şimdi görüyorsunuz şuradaki yokuşa bakın arkadaşlar. Biz bu yokuştan çıkıyoruz. Buradan gidiyoruz. Bakın orası aşağıya iniyor. Yukarı çıkıyor. Kameramdan <laughs> fark ederseniz bir şeyler aldık. Top aldık. Sonra burada ice şeftali içeceğimiz var. Neymiş? Bu heh, kahvemiz varmış. Bir de yengem bunu böyle bir şey çıkarmış. Çilek çıkarmış. Yani bir tane daha hatırlıyorsan tostumuz var. Ben yiyeyim bari bunu. Bu daha çok küçük ya. Yetişmemiş. Neyse. Devam edelim şimdi. F C yirmi beşteki Kanka Spor videomu izlemediyseniz izleyin arkadaşlar. Ayrıca yirmi abone olmaya çok çok az kaldı. Abone olsun severim. Ayrıca videolarıma like atıp görüntülenme de yapın arkadaşlar. Ee, birkaç tane short videosu çekmeyi planlıyorum. Onlara da aynı şekilde abone olup like atın. Ve görüntülenme yapın. Yorumda arkadaşlar çocuklar özel olduğu için yorum yapamıyor olabilirsiniz. Ancak sorun değil. Eğer okul arkadaşım mesela yorum fikirlerinizi bana söyleyebilirsiniz. Veya ev arkadaşımsanız söyleyebilirsiniz. Onda sorun yok. Derken bakın tepenin son kısmındayız. Kameranın görsün, bakın buradan çıkıyoruz.
Uzun yolda kötü bir fikir var. Bir, arabalar arkamızdan bizi ezebilir. İki, burası çok yokuşlu olduğu için insan yorulabilir. Arkadaşlar bir de bakkalı göstermiştik size. Eğer yani siz yedide yedi on beşte e, sonra uyanıyorsanız siz uyandığınızda bakkal açık oluyor. Yani yedi on beş bakkal açılıyor, yirmi otuzda kapanıyor. Köydeyseniz, yani bizim köydeyseniz adresini de vereyim isterseniz. Trabzon Hayrat Yerliköy arkadaşlar. E, bu köyde e, orada gösterdiğim uzun yolu arabalarla buradan böyle çıkıp işte bizim ev buradan uçabiliyorsunuz. İzlediğimiz için size teşekkür ediyorum. Tekrardan abone olup like atmayı unutmayın. Görüntülenme yaparsanız çok sevinirim. Görüşürüz. Görüşürüz.